Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. M on Sabiha Gökçen Havalimanı Pendik Metro Projesi'nde birinci tünel açma makinesi elli üç metre derinlikteki şafta indirildi. Böylece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin toprak altında çalışan T B M envanteri yediye ulaştı. on üç kilometrelik sekiz istasyonlu raylı sistem iki bağımsız metro hattından oluşuyor. Projenin ilk etabı olan dört nokta dokuz kilometrelik ve iki istasyonlu Pendik Kaynarca Sabiha Gökçen hattının iki bin yirmi üç yılında hizmete açılması hedefleniyor. Proje kapsamında iki T B M toplam uzunluğu beş bin yüz yetmiş dokuz metre olan iki ayrı tünel açacak. İkinci tünel açma makinesinin Ağustos ayında çalışmaya başlaması bekleniyor. Tünel kazılarının on üç ay içinde tamamlanması hedefleniyor. Proje tamamlandığında saatte tek yönde yetmiş bin yolcu taşıyabilecek. Proje için Fransız Kalkınma Ajansı'ndan seksen altı milyon euro ve Eurobond ihracından otuz dört milyon euro olmak üzere toplam yüz yirmi milyon euroluk finansman sağlandı. Projenin ikinci metrosu olan Kaynarca Tuzla hattı ise dokuz nokta bir kilometre ve yedi istasyondan oluşacak. Bu raylı sisteminde iki bin yirmi dört yılı sonuna yetiştirilmeye çalışıldığı öğrenildi. Anadolu yakasının entegrasyonu açısından önemli yatırımlarından biri olan M on metrosuna Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan binen yolcular Marmaray ve M dört metro hatlarına kolayca aktarma yapabilecek. Trafik yoğunluğunun azaltılabilmesi ve raylı sistemlerin toplu taşımacılıktaki payının artırılabilmesi için gerek Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve gerekse İstanbul Büyükşehir Belediyesi marifetiyle son yıllarda önemli projeler geliştiriliyor. Öyle ki iki bin yirmi bir yılında İstanbul dünyanın en fazla sayıda metro projesinin yapıldığı şehir durumuna geldi. İstanbul'un neredeyse bütün ilçelerinde bir metro şantiyesi görmek mümkün. Metropol'de yüz altmış dört kilometre uzunluğunda on altı raylı sistem projesinin yapımı devam ediyor. İnşaatı devam eden projeler tamamlandığında İstanbul'da iki bin yirmi dört yılı sonunda dört yüz yirmi altı kilometre uzunluğunda bir raylı sistem ağına kavuşulmuş olacak. Peki raylı sistem ağının yaygınlaşması ile şehrin ulaşım sorunu çözülmüş olacak mı? Sürücüler arabalarını terk edip günlük seyahatlerinde toplu ulaşımı kullanmaya başlayacak mı? Bu sorulara yanıt aradığımız ve İstanbul'da günden güne gelişen toplu ulaşım sistemindeki entegrasyon sorunlarını ele aldığımız videoyu Cuma günü izleyebilirsiniz. Değerli iş ortaklarımızın katkısıyla mevcutta işletilen veya planlanan toplu taşıma aksları arasında sorun yaşanan aktarma noktalarını saptadık ve çözüm önerileri geliştirdik. Eğer yayınımız beğenilirse serinin bir sonraki videosunda toplu ulaşım sistemindeki maliyet, ücretlendirme, planlama, bilgilendirme ve politika konularındaki sorunları da ele almayı planlıyoruz.
M on bir İstanbul Havalimanı Gayrettepe hattının ray döşeme ve elektrifikasyonu bitirilen kısımlarında test sürüşleri başladı. Havalimanından Kemerburgaz'a kadar yapılan ilk sürüş İsmail Çam YouTube kanalı tarafından görüntülendi. Altyapı Yatırımları Genel Müdürü Doktor Yalçın Eygün'ün katılımıyla gerçekleştirilen ilk test sürüşü başarıyla tamamlandı. Görüntüyü yayınlamamıza izin veren İsmail Bey'e teşekkür ederiz. Unkapanı Köprülü Kavşağı'ndaki çalışmaların yüzde altmış beşi tamamlandı. Proje kapsamında iki açıklıklı yeni bir köprü ve Alibeyköy tramvay hattını Eminönü ile buluşturacak üç yüz elli metrelik bir alt geçit çalışması yapılıyor. Kavşağın otuz bir Temmuz'da İstanbulluların hizmetine sunulması planlanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin on üç Mayıs'ta yıkımına başladığı Unkapanı Kavşağı'nı yenileme inşaatında köprü ayak imalatı tamamlandı, yan duvarların yapımı ise devam ediyor. Su baskınları ve tavanın alçak olması nedeniyle sıkışan otobüs ve kamyon haberleri ile zaman zaman gündeme gelen kavşak güzergahtaki trafiği de yoğunlaştırıyordu. Ekonomik ömrünü tamamlayan ve olası bir depremde yıkılma riski taşıyan Unkapanı Köprüsü'nün yıkımı için trafik sirkülasyonu bir ada oluşturularak sağlandı. Kavşağın kolları geçici olarak kaldırılarak trafik dönel kavşak şekline dönüştürüldü. Köprü projesinin yanı sıra Cibali'ye kadar hizmete alınmış olan Eminönü Alibeyköy tramvay hattı için Unkapanı bölgesinde üç yüz elli metre uzunluğunda bir de alt geçit inşa ediliyor. Kadıköy'deki yüz otuz yıllık tarihi Hasanpaşa Gazhanesi restorasyon çalışmalarının ardından Müze Gazhane adıyla yeniden açıldı. İçerisinde İklim ve Karikatür Müzesi, Bilim Merkezi, sergi alanı, tiyatro ve kütüphanenin yer aldığı otuz iki bin metrekarelik alan bundan sonra kültür, sanat ve bilim alanı olarak hizmet verecek. Tarihi Hasanpaşa Gazhanesi bin sekiz yüz doksan iki yılında Anadolu yakasının hava gazı ihtiyacını karşılamak amacıyla açıldı. yüz on bir yıl boyunca Kadıköy ve çevresine hava gazı sağlayan Hasanpaşa Gazhanesi bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğalgazın kullanılmaya başlanmasıyla kapatıldı. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi tarafından hazırlanan restorasyon projesi Koruma Kurulu tarafından iki bin on dörtte onaylandı. Hasanpaşa Gazhanesi'ndeki restorasyon çalışmaları İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin on beş yılında başlatıldı. yüz otuz yıllık endüstriyel miras içerisinde altı sergi ve müze salonu, iki tiyatro ve konser salonu, performans stüdyoları, kütüphane, İstanbul Kitapçısı, atölyeler ve ortak çalışma alanlarıyla bir kültür kampüsüne dönüştürüldü. Öte yandan restorasyon çalışmaları geçtiğimiz Mart ayında başlayan Kadıköy Haldun Taner Tiyatrosu'nun da geçici olarak Hasanpaşa Gazhanesi'ne taşınmasına karar verildi. Bu vesileyle Haldun Taner Tiyatrosu yenileme projesine de yakından bakalım. Bina bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İtalyan mimar Umberto Ferrari tarafından yaş meyve sebze hali olarak inşa edildi. Zamanla birçok plansız eklemeler yapılan bina itfaiye garajı, hurda araç deposu ve ofis olarak kullanıldı. Bina bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana da İstanbul Şehir Tiyatroları Haldun Taner sahnesine ev sahipliği yapıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı tarafından yönetilen restorasyon projesi tamamlandığında iki yüz seksen altı koltuk kapasiteli olan Haldun Taner sahnesi dört yüz kırk sekiz koltuk kapasitesine ulaşacak. Ek olarak doksan beş koltuk kapasiteli çocuk sahnesi de yapılacak. Sahnelere ait mekanik, ses, görüntü ve aydınlatma sistemleri tamamen değişecek. Binanın elektrik ve yangın tesisatları yenilenecek. Binaya sonradan eklenen tüm bölümler temizlenecek. Binanın tek işlevi tiyatro olacak, dış cephesi ise aynı kalacak. Yaklaşık altmış iki milyon Türk lirasına ihale edilen projenin altı yüz yirmi günde tamamlanması planlanıyor. Değerli iş ortağımız Burak Öztaş'a verdiği bilgi ve belgeler için teşekkür ederiz. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerine geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.